Metropol anketi: Erdoğan'a görev onayı %46 çıktı. Metropol Araştırma'nın Türkiye'nin Nabzı Şubat 2021 anketine göre Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın görevini yapış tarzını onaylamayanların oranı %47,8 iken onaylayanların oranı ise %46 oldu. Metropol Araştırma her ay yaptığı Türkiye'nin Nabzı anketinin Şubat ayı sonucunu açıkladı. Ankette katılımcılara genel olarak düşündüğünüzde Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı görevini yapış tarzını onaylıyor musunuz sorusu yöneltildi. Yapılan son ankete göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görev yapış tarzını onaylamayanların oranı %47,8 çıkarken onaylayanların oranı ise %46'da kaldı. Ankete katılanların %6,2'si ise fikrim veya cevabım yok dedi. Erdoğan'ın görev yapış şekline AKP'li seçmenlerin %85,5'i, CHP'li seçmenlerin %6,1'i, İYİ Partililerin %8,7'si, HDP'lilerin %4,4'ü, MHP'lilerin %66,4'ü onaylıyorum cevabını verdi. 2018 yılında yapılan genel seçimlerinde oy verilen parti dağılımı göz önüne alındığında da AKP'ye oy verenlerin %9,9'unun, MHP'ye oy verenlerin %28,3'ünün Erdoğan'ın görevini yapış tarzını onaylamadığı görüldü. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.